Amsterdam'a gidenlerin gözden kaçırdığı bir yer. Rembrandt'ın evi. Rembrandt tam 19 yıl yaşamış burada. Bu evde baba olmuş, usta olmuş, yeri gelmiş ölüm acısını tatmış. Ünlü tablosu Gece Devriyesi'ni de burada yapmış. Müze evi dolaşmaya başladığınızda ilk adım attığınız yer evin en ilginç yerlerinden biri olan mutfak oluyor. Mutfak hizmetçilerin çalışma ve yaşam alanıymış. Mutfağın içerisinde büyük ahşap bir kabin var. Evin hizmetçisi bu kabinde uyuyormuş. Hem de yarı oturur vaziyette. Yok, Rembrandt ve ailesinin gaddarlığından değil. 17. yüzyıl Hollanda'sında insanlar yarı oturur vaziyette uyurlarmış. Çünkü bugün yaptığımız gibi dümdüz yatarlarsa gece boyunca beyinlerine fazla kan gideceğini ve bunun ölümle sonuçlanacağını düşünüyorlarmış. Podcast sever misiniz? Cevabınız evetse ve Rembrandt ilginizi çektiyse Dünya Sahnesi Podcast'i sizi bekliyor. Her çarşamba yeni bölümü Spotify'da ya da Apple Podcast'te bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Spotify'ı ya da Apple Podcast'i açmak ve Dünya Sahnesi yazıp aratmak. Yok ben direkt link istiyorum derseniz o da profilde.